Dedi: dediği Resulullah Efendimiz'in Ali olan Mehdi demek. Peygamber Efendimiz zürriyetinden gelen o Resulullah'ın zürriyetinden gelen Ali yüce olan Mehdi. Herkesi irşad edecek demek. Herkesin sorusuna <laughs> cevap verecek. Bu da maniyeti kendisi bilmiyor. Şam'da Emevi camisinde İsa Aleyhisselam havadan inerken tekbir sene inerken bütün televizyonlar açılacak. Radyolar kendiliğinden açılacak. Manevi kalbi hırlatlı olanların kalpleri açılacak. Hemen bu tedbir sedasına yükselecekler. Yönlerini kıbleye çevirecekler. Cuma gününce. Orada Peygamber Efendimizin torunu olan bu de buna buyur cuma namazı kıl diyecek. O da diyecek hayır. Hz. Muhammed'in Mustafa'nın torunusun sen sen namazı kıldın. O diyecek sen nebisin. Hayır ben nebi olaraktan değil. Hazreti Muhammed'e tellal olaraktan geldim. Sen onun evladısın buyur diyecek. O da Allah'a u Ekber diyeyim. ilk Kim, A, namazını kıldıracak. Cenab-ı Allah ona keşifler, kerametler haller verecek. Ve tasarruf verecek. Türkiye değil. Bütün dünyaya, bütün dünyaya şamildir. Bütün dünyayı her yerde tayin mekan yapacaklar. Mesela şeye varacak Rusya'ya. Diyecekler biz Stalin'i biliyor. Stalin kalsın da seni çirsin bakalım. inansın diyecekler. Bismillahirrahmanirrahim. Kum diyecek. Stalin kalacak. Evet. Bu Hazreti İsa'dır. Bu Mehdi Ali Resul'dur. Bu Eshab-ı Kuvvetçiye'dir. Ee, keyiftir. Bu da Hızır Aleyhisselam'dır. Bunlar Muhammed'in ümmetidir diyecek ve yerine yine yazacak. Ölüler dahi dünyadan, tabiattan, efendim fen ilmi bilenlerden, e bu feza ilmi bilen adamları da hepsi ne yapacak? Herkesi ikaz ve irşad edecekler. Böyle zaman olacak ki diyor. Zekat verecek adam bulamayacaklar. Allah topraktan mahsuller verecek. Herkes zengin olacak. Herkes iyi olacak. Buradan kuzu bir arada yayılacak. Adalet ve ihsan üzere yaşayacaklar diyor o zaman. Resulullah'ımızın Efendimiz var. Biz de böyle inandık ve üstadlarımızdan da bu şekilde duyduk. Alametlerde belirdi.